Bir İslam oluşturdular.
Evet.
Peygamber tasavvuru oluştu. Peygamber sıradan bir insan. Hatta zafiyetlerinin yani mağlubu bir insan. Sahabe zaten yamyam insanlar haşa. Ondan sonra yani mezhep imamları zaten tümden, temelden bir parazit kimseler, zararlı kimseler. Yani böylece daha doğrusu yani evvela bunu mezhep imamlarını devreden çıkararak bu işe başladılar. Bu işi siyasi yollarla, metazor yollarla teşhir ettiler, kuvvetlendirdiler. Mesela İngilizlerin Hindistan çıkarması, Hindistan'a gitmeleri, orayı işgal etmeleri ve Mısır'a hakim olmaları, Fransızların ve Avrupa'nın Mısır'a hakim olmaları, Türkiye'deki meydana getirdikleri gelişmelerle yani yeni bir İslam, nar topu gibi bir İslam doğuyor. Yeni bir İslam. Bu İslam sözüm ona bilimsel bir temele dayanan İslam. Halbuki tamamen iftiraya dayalı, tamamen aslı astarı olmayan İslam'ı kendi içinden dönüştürmeye dönük bir İslam uyduruluyor. Bu İslam'ın ucu dinsizliğe çıkıyor. Çünkü çok zayıf olan, tutarsız olan, aslı esası olmayan bir İslam'a inandıktan sonra insanlar biraz sonra bu işin saçmalık olduğunu görüyorlar. O İslam'ın ucunun saçmalık olduğunu görüyorlar. Böyle bir saçmalıkla hayat tüketmenin bir mantığının olmadığını biliyorlar. Biliyorlar. Ondan sonra bunun ucu dinsizliğe çıkıyor. Esas deizm ve ateizm patlamasının sebebi İslam olmayan İslam projesinin vizyona sokulması ve ümmete dayatılması. Esas sebep bu. Ama bu zaman alıyor. Şu anda bu çalışmaların meyvesinin devşirildiği zaman.